Gel lan buraya. Kardeşim benim. Ozan kurtuldu oğlum. İşte bu.
Oh, kurtulduk
Kardeşim benim. Kardeşim.
Hayırdır birader, bize sarılmak yok mu?
Gel lan gel. Gelin kurban olduklarım.
Gelincikler ha. <laughs> Yalnız bir şey diyeceğim. Ben ne dedim size? Ha, bunun dedesi derviş demedi mi? Bak nasıl kurtuldular.
Tabii lan.
Vallahi ben inanmaya başladım ha.
Vallahi şaka bir yana çok sevindim Ozan'ın bulunmasına Zülfü.
Sağ ol canım ya, biz de. Ya Sanem adına da çok sevindim. Perişan oldu çocukların ikisi de.
Evet, Sanem mahvoldu ya. Ama ne yapsın, çok seviyor Ozan'ı.
Aşk böyle bir şey.
Bu arada Ozan Sanem'le kendi konuşmak istiyormuş. Sen bir şey söylemezsin olur mu?
Ben söylemem bir şey de ama kardeşine söyle biraz hızlı olsun yani. Sanem de benim kardeşim, biraz yüzü gülsün.
Tamam sen merak etme.
Nasıl kurtulmuş kardeşimiz?
Ya eve çok yorgun geldi yattı. Bir şey anlatmadı ama anladığım kadarıyla balıkçı bulmuş bir tane. İyi etmiş, yollamış sağ olsun.
Geçen ders ben bunları anlattım. Yok ama çok çok para ya. Gerçekten çok oldu.
Günaydın arkadaşlar.
Günaydın hocam.
Oo, Sadi Başkan geliyor.
Hocamız geliyor.
Düşündüğüm şey mi?
Düşündüğünüz şey hocam.
Aslanım.
Aslanım sağ olun hocam.
Allah bir daha yaşatmasın.
Amin hocam, kimseye.
Bugünlerde aldığım en güzel haber. Bu da hepimize ders olsun. Sevdiklerimizin değerini bilelim. Gün gelecek ayrılacağız çünkü. Ama öyle ama böyle. O gün gelene kadar cömertçe sevelim.
Gel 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 bir daha.
Gel ya. Neydi o şarkısı?
Gelsin hayat bildiği gibi gelsin. İşimiz bu yaşamak, unuttum bildiğimi doğarken umudum ölmeden hatırla.